Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekiyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, bir de like atarsanız çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım o zaman. Evet, bugün yanımda Yiğit abim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Berkay.
Hoş bulduk. Ay. Bir dakika. Nereden sıktı bu ya? Daha inilmez.
Berkay iki kişi indi.
Yanı dibimize mi?
Yakın.
Aa, 416 buldum, vallahi buldum. M16 buldum, ben buldum lan. Şu pompalıyı ben niye şey zannediyorum ya, Kar 98. Adam bir şarjör boşalttım mı anca öldü ya. 2 G G.
Aferin Berkay.
Hadi. Heh. Tabi lan, çünkü ben varım. Aa, mini al, hayır. Mini değil. Hangi dürbün bir de.